Baho! Saruman'ım bak şapka aldım konsept olaraktan çekim için. Bana diyor ki kırk euro diyor. Sen dedim ne yapıyorsun ondan turist gelmiyor. Vereceğim dedim tanesini on lira, ikisini yirmi liradan aldım ya.
E ama bunlarla mı marka yapacaksın Löfsun?
Ay ne kadar vizyonsuzsun ya Allah Allah. Erim, Arda, Arda, yaban mersinim. Bir bak, bir bak. Baksana bir. Yırttım kendimi ya. Allah Allah. Şapka aldım. Adam dedi ki tanesi kırk lira dedi. on lira veririm dedim. Yaptım pazarlığımı. İkisini yirmi liraya aldım. Bak kendime de aldım. Nasıl olmuş?
<laughs> Güzel olmuş canım, güzel olmuş.
Hı. Anam! Çarık! Çok iyi bir konsept o. İşte bak böyle otantizyonumuzu tamamlayacağız. Bunların kırmızısından bulursak yaşadık.
Çok mutlu görünüyorsun. Çok mu seviyorsun onu? Çok mu aşık oldun?
Evet.
Hani sen sevemezdin? Hani aşık olamazdın?
Sen seviyor musun onu?
Damadım dediğin o Arda denen pisliğin etrafına dolaştırıyorsun. Sen Arda'nın kızıma yaptığın kötülüğü bilmiyor musun? Götürdü onu sarhoş etti. Otel odasında kızımı ihmal etti, Zeynep'imi.
Arda. Bir konuşalım mı?
Anne.
Konuşacağız Zeynep. Yürü.
Sultan Hanım ne oldu şimdi bir anda?
Bir konuşalım bakalım.
Teyzoş! Bak çarık buldum. Arda baksana çok güzel konsept olur ha.
Çok güzel, çok güzel.
Siz nereye?
Biz bir dondurma yiyeceğiz damatla.
Allah Allah. Çarık kız.
Bana bak Arda. Bir daha seni Zeynep'in yakınında görmeyeceğim. Duydun mu beni?
Ne yaptım ben şimdi? Ne olmuş Zeynep'e ya?
Daha ne yapacaksın Zeynep'e sen be?
Sultan Hanım, ben bu yaptıklarım için herkesten af diledim. Daha ne istiyorsunuz benden?
Hadi ya. Af diledim bitti yani. Sen biliyor musun be? Sen benim kızıma öyle kötü şeyler yaptın ki o kız senin yüzünden canına kıymaya kalktı. Bana bak! Zeynep senin yüzünden canına kıyacaktı biliyor musun?
Ben... Ben bunu bilmiyordum.
Bilmiyordun ha? Lan neyi bilmiyordun ha? Neyi bilmiyordun? O kızı sarhoş ederken, otel odasına götürürken, ondan faydalanırken neyi bilmiyordun ha?
Sultan Hanım, ben yaptığım her şey için çok pişmanım. Hepsi çok büyük bir hataydı biliyorum.
Pişmansın lan. Sen onu benim külahıma anlat.
Yeter ama yeter. Ben çok büyük bedeller ödedim. Geldi Cemal beni bıçakladı, kimseye ses çıkartmadım. Gidip Zeynep'e söylemedim. Benden daha ne yapmamı istiyorsunuz?
Lan bana bak! Eğer Zeynep'ime bir zarar verirsen, Efsun'u üzersen seni öldürürüm. Bir kere öldürürüm, sonra bir daha öldürürüm. Duydun mu?
Şşt. Efsun, Atahans, Kreatif Timler. Ne yaptınız? Ha, hani dondurma?
Dondurma bulamadık da biraz e, soğuk soğuk konuşalım dedik.
Pipo, ne iş?
Bir şey yok Efsun. Bir şey yok.
Allah Allah. Soğuk soğuk konuşmak ne demekmiş ya?